Medine, 628. Elçi Dihyetül Kelbi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın bütün dünyaya yayılmasını ve iman edenlerin cehennem azabından kurtulup sonsuz saadete kavuşmasını arzu ediyordu. Zira o, bütün aleme rahmet olarak gönderilmişti. Bu sebeple çevredeki hükümdarlara mektuplar gönderip onları İslam'a davet etti. Böylece tebliğ görevini sürdürüyor, insanların kalbi İslam'ın nuruyla aydınlansın istiyordu. Kudüs, 628. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın Resulü Muhammed'den Romalıların büyüğü Heraklius'a. Selam hidayete tabi olanlara olsun. Bundan sonra bilesin ki ben seni İslam'a davet ediyorum. Müslüman ol, selamet bul. Müslüman ol da Allah senin mükafatını iki kat versin. Şayet yüz çevirirsen tebaanın vebali de senin boynuna olur. Ey ehli kitap! Sizinle bizim aramızda müşterek olan söze geliniz. Sadece Allah'a kulluk edelim ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi ilahlaştırmasın. Eğer yüz çevirirlerse şahit olun biz Müslümanız deyiniz. Ali İmran Suresi 64. Ayet. Heraklius, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bilgi edinmek için bölgede onu tanıyan Arap tüccarların bulunmasını ve huzuruna getirilmesini emretti. Mekke'den gelen bir ticaret kafilesi o sırada bu bölgede bulunuyordu. Bu kafilede Kureyş kabilesinin reisi Ebu Sufyan da bulunmaktaydı.
İmparatorun davetini kabul eden Ebu Sufyan, Heraklius'un huzuruna götürüldü.
Peygamber olduğunu söyleyen bu zata neseben en yakın hanginizdir?
Neseben en yakınları benim.
Ona yakınlık derecen nedir?
Amcamın oğludur.
Arkadaki adamlara söyleyin. Bu adama peygamberlik iddia eden o zat hakkında sorular soracağım. Eğer yalan cevap verirse hemen müdahale edip düzeltsinler.
Allah'a yemin olsun, eğer yalan söylesem bile arkamdakiler imparatorun huzurunda yalanımı ortaya çıkarmazlar. Ancak ben lider bir adamım. Yalan söyleyerek şerefimi küçük düşüremem. İyi biliyorum ki eğer burada yalan söylersem arkamdakiler imparatorun huzurunda beni yalanlamasalar bile başka yerlerde bunu konuşacaklar. Bu nedenle yalan söyleyemem.
Peygamberlik eden o zatın içinizdeki nesebi nasıldır?
O içimizde soylu bir neseptendir.
Sizin içinizde bu sözleri ondan daha önce söyleyen hiç kimse var mıydı?
Hayır.
Ataları içinde hükümdar olan var mı?
Hayır.
Onun dinine girenler halkın eşrafı mı, zayıflar mı?
Çoğunlukla fakir ve zayıf kimseler.
Ona tabi olanlardan daha sonra ona kızıp dini beğenmediği için dinden dönen var mı?
Hayır.
Sayıları artıyor mu, azalıyor mu?
Bilakis artıyor.
Peygamberlik iddia etmeden önce onu hiç yalancılıkla itham ettiğiniz oldu mu?
Hayır.
Hiç sözünde durmadığı oldu mu?
Hayır. Ancak onunla şu anda bir anlaşma içindeyiz. Gelecekte anlaşmasını bozup bozmayacağını bilmiyoruz.
Onunla hiç savaştınız mı?
Evet.
Netice ne oldu?
Bazen biz yendik, bazen o.
Size ne emrediyor?
Yalnızca Allah'a kulluk yapmayı, ona hiçbir şeyi ortak koşmamayı, namaz kılmayı, dürüst olmayı, iffetli yaşamayı, akrabalık bağını kesmemeyi.
Eğer bu söyledikleriniz doğru ise o zat işte şu ayaklarımı bastığım yerlere hakim olacaktır. Ben bir peygamber geleceğini biliyordum. Ancak onun sizin içinizden çıkacağını zannetmemiştim. Eğer ona ulaşabileceğimi bilsem her zahmete katlanırdım. Eğer onun huzurunda olsaydım onun ayaklarını yıkar, hizmet ederdim.
Heraklius mektubu tekrar okuttu. Bunun üzerine salonda gürültü çoğaldı. İmparator işin kötüye gitmesinden korkarak "Ben sizin dininize bağlılığınızı ölçmek istemiştim" diyerek tutumunu değiştirdi. Elçinin ve Arap tacirlerin çıkmasını istedi. Heraklius'un kalbinde iman kıvılcımı belirmişti fakat dünya hırsı ve saltanatını kaybetme korkusu bu kıvılcımı söndürdü. Buna rağmen elçiye saygısız davranmadı, ona hediyeler vererek nezaketle geri çevirdi. Asırlar sonra Heraklius'un tahmini gerçekleşmiş, Kutlu Kumandan Fatih Sultan Mehmet'in fethiyle İstanbul bir İslam şehri olmuştu. Osmanlı İmparatorluğu'nda yenilik hareketleri devam etmekteydi. İkinci Mahmut dönemine gelinceye kadar düzenli bir posta teşkilatı oluşmamıştı. Yine aynı dönemde Ahmet Fevzi Paşa, Üsküdar-İzmit arasında posta taşımacılığı hizmeti verilmesi için padişaha bir rapor sunmuş ve tasarılarını gerçekleştirmesi için padişah tarafından paşaya izin verilmiştir. Üsküdar-İzmit arası yollar düzenlenmiş, yolun açılışında padişah II. Mahmut bizzat bulunmuştur. İslam devletlerinde yollar üzerine posta, haberleşme ve istihbarat amaçlı konaklama mevkileri inşa edilmişti. Berit teşkilatını oluşturan bu merkezler 7-10 kilometre aralıklarla önemli ulaşım yolları üzerine kurulmuştur. Osmanlı Devleti'nde derbentler ve menzilhaneler benzer bir örgütlenmedir. Derbentler özellikle çevrelerindeki ticari yolların güvenliğinin sağlanmasında, menzillerse ordu seferlerine lojistik destek sağlamak amaçlı kullanılmıştır. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan beri haberleşme ulaklar aracılığıyla sağlanıyordu. Ulaklar önceleri Kırım Tatarları arasından seçilir ve atlı olarak hizmet verirlerdi. Posta teşkilatı kurulana dek menzilhane ulak sistemi devam etmiştir. Gülhane'de 3 Kasım 1839 tarihinde okunan Hattı Hümayun, Tanzimat devrinin başlangıcıydı. Derhal bir komisyon oluşturuldu ve Avrupa'da uygulanan posta sistemini bilen Mustafa Sami Efendi 4 Temmuz 1840'da posta müdürü olarak atandı. Daha sonra Ahmet Şükrü Bey örgütün başına geçirilmiş ve 23 Ekim 1840'da posta nezareti resmen kurulmuştur.
Posta Komisyonu'nun amaçlarından biri de başkentte ve vilayetlerde postaneler açmaktı. Böylece İstanbul Eminönü'ndeki Yeni Cami avlusunda Posta Nezareti ve İstanbul Postanesi'ni barındıran Postane-i Amire binası hizmete açıldı. 28 Ekim 1840 Çarşamba günü devlet haberleşme evrakları, halkın mektupları ve posta maddeleri taşıyan ilk posta İstanbul'dan Edirne'ye yola çıktı. Birkaç gün sonra 2 Kasım 1840'ta ise benzer bir posta Anadolu'ya yola çıkmıştı.
Sevgili abim, umarım sağlığın yerinde ve afiyettesindir. Görev yerinden memnun musun? İklimine alıştın mı? Bizleri soracak olursan halimiz yerindedir. İstanbul'da çok büyük bir postane açılmış. Ben daha görmedim ama görenler anlata anlata bitiremiyorlar. Allah'ın izniyle yarın ilk iş oraya gidip bu mektubu sana yollayacağım. Kardeşin Sami.
Birinci Posta Kanunu'nda açılacak postaneler için gerekli şartlar ayrıntılı olarak açıklanmıştı. Postane giriş kapısının üzerine postane yazılacak, postane şehir merkezinde bulunacak, çalışma saatleri ve ücret tarifelerini gösteren listeler giriş kapısına asılacak, posta görevlisiyle posta alıp veren arasında bir kapı veya pencere bulunacaktı. Her postanede gelen mektup ve posta maddelerini tartacak bir terazi ve hasılatın saklanacağı ve kayıt defterlerinin muhafaza edileceği sağlam bir sandık bulunacaktı. 1840 yılında Posta Nezareti'nin kuruluşuyla taşra örgütü gün geçtikçe gelişmeye başladı. Taşra'da açılan ilk merkez Edirne'deydi. Müdür tayin edilen merkezler arasında yapılan postacılık muntazam, bunun dışında kalan merkezler gayrimuntazam olarak adlandırıldı. Muntazam merkezlerde posta ücreti alınıyor ve postaları Tatarlar taşıyordu. Gayrimuntazam merkezlerde ise sadece adi mektup kabul ediliyor ve ücret alınmıyor, postayı sürücüler taşıyordu. Postane-i Amire'de posta usullerini öğrenen 7 görevli, Haziran 1841'de Yenişehir, Selanik, Serez, Niş, Yanya, Ankara ve Kayseri'ye müdür olarak atandılar. Ağustos 1841'de Konya, Adana, Halep, Şam ve Akka'ya birer müdür tayin edildi. 1842'de İzmir, Erzurum ve Trabzon'da muntazam posta örgütlerine kavuştular. 1849'da Bosna, Üsküp, İşkodra, Kavala, Rusçuk, Amasya ve Niğde'de de postaneler açılmıştı. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'ne başlangıcından itibaren ulaklık hizmeti veren Tatarları 1. Abdülhamit Tataran Ocağı adı altında bir teşkilata dönüştürmüştür.
Diğer Tatarlar Posta Tatarı adını almış, muntazam merkez sayısı arttıkça sayıları da artmıştır. Tatarlar yeni düzenlemeyle de eskiden olduğu gibi içlerinden biri tarafından yönetilmeye devam etmişlerdir. Bağdadi adı verilen ince kağıtlar, mektup yazıldıktan sonra yazısı iç tarafa gelecek şekilde kapatılır, sonra da üzerine mektubun yollanacağı adres yazılırdı. Postaya çıkmadan 1-2 saat evvel gönderilecek mektup ve maddeler ayrılır, her birine bir numara verilirdi. Sonra memurlar cetvellere hepsinin ağırlığını, ismini ve alınan ücreti kaydederdi. Aynı şehirde yaşayan insanların da mektuplaşma ihtiyacı vardı. Bu sebeple 9 Ağustos 1865 tarihli bir emirle İstanbul'da 1. Şehir Postası'nın kurulmasına karar verildi. 13 Aralık 1869'da 2. Şehir Postası faaliyete geçirildi. İkinci Şehir Postası'nın faaliyete geçmesi sayesinde İstanbul'da yaşayan halk birbiriyle mektuplaşmaya başlayabildi. Posta Nezaretinin kuruluşundan sonra Taşra'da açılan ilk merkez Edirne'deydi. Müdürler ticaretin geliştiği merkezlere tayin ediliyorlardı. Artık İstanbul hariç bütün ülkede 34 posta müdürü vardı. Kısa sürede sayı 37'ye yükseldi. İstanbul'dan Edirne'ye 44, İzmir'e 87, Diyarbakır'a 270, Şam'a ise 319 saatte ulaşılıyordu. Toplam 2082 saatlik mesafeye hizmet götürülebiliyordu. Osmanlı Devleti'nde posta iki amaçla kuruldu. Biri gelir temini, diğeri de haberleşmeye fesadın karışmasını engellemekti. Bir süre boyunca posta işleri iltizama verildi. Posta iltizamı, devletin kendi posta idarelerini belli bir bedelle özel kişi, işletme ya da kuruluşlara devretmesidir. Daha sonra bunun gelir kaybı olduğu düşünülerek vazgeçildi ve devlet posta işlerini tekeline aldı. 1840 yılındaki 1. Posta Kanunu, mektup taşımacılığını adi, taahhütlü ve devlete ait resmi mektup olarak tahrirat-ı mühimme olarak üçe ayırmıştı. Bunun dışında gazete, takvim gibi aslı kağıt olan maddeler de taşınıyordu. 7 Ekim 1862'den itibaren İstanbul'dan telgrafhanesi olan taşra postanelerine postanenin hasılatı kadar akçe havalesi yapılabiliyordu. Edirne, Sofya, Selanik, İzmir, Ankara, Diyarbakır gibi merkezlere havale işlemi yapılabiliyordu.
29 Kasım 1847'de çıkarılan bir ferman, Anadolu Postası'nın çarşamba, Rumeli Postası'nın pazartesi postane-i amireden hareket edeceğini, mektup ve emanetlerin 10.30'a kadar postaneye verilmesi gerektiğini belirtmiştir. Geç kalan postalar bir sonraki haftayı bekleyecekti. 1863 yılında pul ve posta kutuları kullanılmaya başlanmıştır. Her gün posta çıkarılması, deniz postalarının gecikmesi gibi sebeplerle postanenin her gün güneşin doğuşundan gece 3'e kadar açık tutulması uygulaması 13 Nisan 1873 tarihinde başlatıldı. Karadan yürütülen posta taşımacılığının soygun tehlikesi, taşınabilen yükün az olması gibi zorlukları 1859'da alınan Sürat ve Gemlik adlı iki gemiyle çözülmeye çalışılmıştır. Nihayet 1863'te sahil postaları kurulmuştur. Dünyada ilk pul uygulaması İngiliz Posta İdaresi tarafından bastırılan, üzerinde Kraliçe Victoria'nın resmi olan bir peni ve iki peni değerindeki pullarla başlamıştır. Bu uygulamayla İngiliz Posta İdaresi'nin geliri yıllık 70 bin sterlinden 850 bin sterline çıkmıştı. Osmanlı İmparatorluğu'nda posta pulu kullanımına Posta Nazırı Agah Bey önayak olmuştur. 13 Ocak 1863'te Posta Nezaretinin kuruluşundan 23 yıl sonra posta pulunun kullanımı emredilmiştir. Osmanlı'daki ilk pul kağıt üzerine siyah taş baskıyla hazırlanmış, anilin boyayla renklendirilmişti. Pulun üzerinde Sultan Abdülaziz'in tuğrasına ince motifler eşlik etmekteydi. Osmanlı İmparatorluğu'nda yaklaşık 300 sene boyunca yabancı postalar sorunu yaşanmıştır. Ülke ekonomisine verdiği zararlar, ülke güvenliğini ve yönetimini olumsuz yönde etkilemeleri, kendi özel tarifelerini ve pullarını kullanmaları bu kurumların zararlı etkilerindendir. Bir diğer olumsuz etki ise Yunan gazetelerinin Osmanlı Devleti aleyhine yayınlar yapmasıydı. Ocak 1868'te Yunan postanesi kapatılmış ancak tüm çabalara rağmen Rumca yayın yapan Yunan gazetelerinin ülkeye girişi engellenememiştir. 1864 yılında elçiliklere Osmanlı Posta Örgütü'nün yeniden düzenlenmesi dolayısıyla kendi postanelerini kapatmaları isteği bildirildi. İkinci Abdülhamit bu durum üzerine posta örgütlerine karşı sıkı denetim uygulamaya başladı. Postanelerin çevresine nöbetçiler ve hafiyeler koydurdu.
1901 yılında Avrupa'dan Sirkeci İstasyonu'na gelen yabancı posta örgütlerine ait çantalara el kondu. Sirkeci İstasyonu'nda el konulan çantalar Yeni Cami'de bulunan Merkez Postanesi'ne getirildi. Buradaki kontrollerde mektupların yanı sıra silah ve yabancı yayınlarla beraber Osmanlı Devleti'ne girişi yasak maddeler de bulundu. Bu olay sebebiyle elçilikler sert bir tutum takınmıştır. 1 Ekim 1914'te yabancı posta örgütlerinin kapatılması kanunlaşmış, Almanya, Avusturya ve İtalya postalarının kaldırılmasını kabul etmiş, İtalya ve Rusya postanelerini açmayacaklarını belirtmişti. Fransa direnç göstermiş ama sonuç olarak o da bu karara uyacağını belirtmişti. 1 Ekim sabahı tüm yabancı postanelere polis eşliğinde birer memur gönderilmiş ve bu postanelerde herhangi bir işlem yapılması engellenmişti. Yabancı postanelerin kapatılması Osmanlı postalarının iş yükünü artırmıştı ancak gerekli hazırlıklar bir süredir yapılmaktaydı. Yeni şubeler açılmış, bazı postaneler yeniden düzenlenmiş, ekipman elden geçirilmişti. Artık Osmanlı postaları için yeni bir dönem başlıyordu. İletişim ve haberleşme tekniklerini giderek geliştiren ülkeleri ise bir felaket bekliyordu. Birinci Dünya Savaşı. Peki ya Osmanlı Posta Teşkilatı bu savaştan nasıl etkilenecekti?